Kırık cam teorisini duymuş muydunuz? Amerikalı suç psikoloğu Philip Zimbardo'nun 1969 yılında yapmış olduğu bir deneyden esinlenerek elde edilmiş bir teoridir. Yolda yürürken portakal yediğinizi hayal edin. Soymaya başladınız ve işiniz bittiğinde elinizde bir sürü kabuk kaldığını fark ettiniz ve çöp kutusunun çok uzakta olduğunu gördünüz. Ardından gözleriniz yere kaydı. Eğer yerde başka çöpler de görürseniz muhtemelen siz de yere atarsınız. Ama yerde hiç çöp yoksa o zaman kabukları yere atmadan önce muhtemelen iki defa daha düşüneceksiniz. Kırık pencere teorisi ya da daha bilinen adıyla kırık cam teorisi, insanların olduğu çevrede bozulma varsa yasanın olmadığı düşüncesini benimsediğini öngörüyor. Ünlü Stanford hapishane deneyiyle tanınan ve bu konuda pek çok kitaba ve filme ilham kaynağı olan Philip Zimbardo, bir başka başarılı ancak görece daha az ünlü araştırmaya önderlik etmiştir. Bu deneyde iki sahipsiz araç, biri zengin, diğeri fakir bir mahallede olmak üzere iki ayrı sokağa bırakılmıştır. Birkaç saat içinde fakir bölgesinde bulunan araç oldukça büyük hasarlara uğrarken diğeri olduğu yerde hiçbir zarar görmeden durmaktadır. Bunun sonucunda yoksulluk ve ötekileştirme bu suçun işlemesinde en büyük rolü oynamıştır kanısına varılmıştır. Fakat deney henüz bitmiş değildi. Daha sonra araştırmacılar durumda şiddet ve değişiklik yapmaya karar verdi. Zengin mahallesinde bulunan ve hiç zarar görmemiş aracın camını kırdılar. Sizce ne oldu dersiniz? Hırsızlık, şiddet ve vandalizm bu arabanın da sonunu aynen fakir mahalledeki arabaya benzetti. Sonuç olarak araştırmacılar sebebin yoksulluk olmadığını, terk edilmiş bir aracın camının kırık olmasının kayıtsızlık, zarar verme ve zaten dikkat çekmeyeceği algısının oluşmasına neden olduğunu anladı. Başka bir deyişle o kırık cam kanunsuzluk, kuralsızlık ve itaatsizlik hissi oluşturmuştu. O aracın zaten değersiz olduğu izlenimi yaratmıştı. Bu koşulda arabaya yapılan her bir saldırı, vandalizm kontrol edilemez hale gelinceye kadar bu fikrin onaylanmasına ve tekrar edilmesine neden oldu. 80'lerde New York metrosu şehrin en tehlikeli yeriydi. Kırık cam teorisini referans alarak metro istasyonundaki tüm zararı telafi etmeye başladılar. Her yer temizlendi, grafitiler silindi ve soygunlara karşı büyük önlemler alınarak cezalar kesilmeye başlandı. Sonuç olarak metro artık daha güvenli bir yerde. Bu sonuçları takiben New York polisi suçlara karşı sıfır tolerans gösterdi. Herhangi bir kanun veya kuralın çiğnenmesi kesinlikle yasaklandı. Toplumun temiz ve düzenli olması için teşviklerde bulunuldu ve günün sonunda New York'ta suç oranı büyük ölçüde azalmıştı. Kesin olmayan kurallarla tıpkı araba deneyindeki gibi camların kırılmaya devam edeceği aşikar. Bu esnekliğin artık çok gevşek olmaya başladığı kuruluşlarda olabilir. Kimsenin onarmadığı bir binada kırık cam varsa diğer camların sonunun da aynı olması kaçınılmazdır. Eğer bir toplumda umutsuzluk işaretleri görülüyor ve kimse umursamıyorsa bu o toplumda daha fazla suç işlenmesinin yolunu açabilir. Küçük aksaklıklar büyük problemlere, bunlar da büyük bir kaosa yol açabilir. Kendinize iyi bakın, esen kalın.